Herkese merhaba. Bugün geçen hafta söylediğim jantı öreceğiz. Bisikletimize takacağız. Normalde başkasına yaptıracaktım ama daha önce iki tane jant ördüm. Çok farklı olacağını düşünmüyorum. Aynı göbeğe, aynı telleri kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle jant sökmekle başlayacağım. Bakalım ondan sonrasında da internetten yardım alacağız biraz. Öyle görünüyor. Çünkü ezberden örmedim hiçbirine. Hepsinde video vardı bir tane. Onu açtım. Üstten alttan falan sırasını hepsini anlatıyordu. Şimdi beraber yapacağız onu. Sağ, sol. Tekerleği söktük. Şimdi lastikle jantı ayıralım. Şimdi lastiği sökeceğiz. Bunun içinde hala hava var biraz. Onu da indirelim. Neyse şimdi lastik sökmeyi de göstereyim size. Gerçek kaslı insanlar levye kullanmaz lastiği sökerken. Biz de kaslı olduğumuz için kullanmayacağız. Öncelikle lastiği yanaktan ayırıyoruz. Hepsini böyle orta kısmı, bu daha çukur olan kısma getiriyoruz. Ondan sonra bu hava vurduğumuz yerden değil, tam tersinden başlıyoruz sökmeye. Hareket de şu: baş parmağınızı bastırıp işaret parmağınızla tutup dışarı doğru çekeceksiniz. Her lastikle jant farklı oluyor. Bu biraz daha kolay sökmesi. Sonra aşağı doğru bastırınca zaten lastik kendini dışarı atıyor. Sonra elimizle böyle ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra iç lastiğimizi çıkarıyoruz. Çünkü sağa sola sıkışıp yarılmasın diye. Sonra iç lastiğimizi atıyoruz. Lastiğin geri kalanını da aynı şekilde dışarı çıkarıyoruz. Bu kadar. Lastik sökme işlemimiz bitti. Şimdi asıl soru, bu bantı nasıl çıkaracağız? Bu telleri nasıl sökeceğiz? Bunu bir düşünmek lazım. Jantın eski rengi de görünüyor. Güzel renkmiş aslında. Bu jantın ne olduğunu bilmiyorum. Demolition göbek var. Onunla birlikte büyük ihtimalle complete olarak geldi. Ama elimizde bir tane Hazard Light çember daha var. Ön çember de G-Sport sticker olduğuna bakmayın. O da Hazard Light. Stickerları sökeceğim de zamanımı bulamadım onun için uğraşmaya. Ön arka Hazard Light'e çevireceğiz işte. Bunu şu kısmı direkt buna aktaracağız.
Ama bakalım, şuna bir şey bulmam lazım. Bu akord anahtarını kullanacağım. Gevşetirken. Daha rahat oluyor çünkü. Şimdi bir de boya yapışmış bunların üstüne. Tornavidayla zorlarken tel başına zarar verme gibi bir ihtimal var. Buna gerek yok. Şimdi söküp geliyorum. Görüşürüz. Ne yapıyorsun lan?
Şarj aleti nerede?
Orada. Evet, şimdi neden böyle bir şey yaptığımı da söyleyeyim bu arada. Ondan önce çemberi parçaladık. Çemberimiz, tellerimiz, tel başlarımız ve göbeğimiz ayrıldı. Şimdi neden böyle bir şey yaptığımı söyleyeceğim size. Bu çembere dikkatli bakarsanız, nasıl diyeyim, direkt normal bildiğimiz çember yani. Bir özelliği yok. Burası tek katlı. Bu çember ise çift katlı. Tel başlarının olduğu yere bakarsanız göreceksiniz, arada boşluk var. Şu arada bir tane daha katman var. Bu daha dayanıklı yapıyor. O yüzden, yoksa durduk yere niye çemberi parçalayıp yeniden öreyim. Şimdi herkesin, her çember ören insanın yaptığı işlemi yapacağız. Nasıl çember örülür ona bakacağız. <laughs> Ne yapayım? Evet, çemberimiz otuz altı çember olduğu için, otuz altı delik çember olduğu için biz de otuz altı delik çember nasıl örülür onun videosuna bakıyoruz. Videoya bakarken izlenmesine bakıyorum ben genelde. İzlenmesi fazla olan videoyu açıyorum. Mesela bak, adam diyor ki without the bullshit. Hiç ekstra konuşma yok. Evet, bisikletimiz bu hale gelecek jant ördükten sonra. <laughs> Bisiklete bak Yavuz. <laughs>
Kadro değişiyor jant.
Yani jant ördükten sonra kadromuz bu hale gelecek. Video çok kötü lan. <laughs> Başka video açalım. Video çok bulanık, hiçbir şey anlamadım. Çok karışık, çok kafa karıştırıcı diyor ama hayır, alakası yok. Hiç kafa karıştırıcı değil. Tek sıkıntı ezberlemesi zor yani. Aynen. Karışık görünüyorsa değil diyor. Değil zaten. Bir tane telimiz eksik. Patenciler tekme attığı için çembere. Bir tane tel koptu. Şu kapıyı kapatalım. Şimdi ne diyor? Diyor ki hangi taraftan başlıyorsanız bir tane tel atın diyor. İçeri doğru. Attık. Çemberde deliğin oradan başlayın diyor. Kendine yakın olandan başladı. Şöyle. iki üç tur çevirin diyor. Attıktan sonra tel başını. Evet, jantımız örüldü arkadaşlar. <laughs> Hayırlı olsun. E, aynı lan bu otuz iki ile. Evet arkadaşlar, yeni bilgi, otuz iki ve otuz altı fark etmiyor. Yapmanız gerekeni anlatıyorum şimdi. Bir taraftan başladık, içeri doğru birer delik atlayarak tel atıyoruz. Bunların hepsini aynı anda yapınca genelde karışıyor. Ben bir jantı üç kere ördüm bir kere. O yüzden çok önermiyorum. Ama olsun. Alıştırma oluyor diye şimdi yine aynısını yapıyorum. Delikleri atlayarak Attık telleri. sekiz dokuz tane tel attık. Bunları takarken ilk başladığımız telden, şimdi ikinci attığımız teli alıyoruz. Buradan dört delik at, üç delik atlıyoruz. Dördüncüye takıyoruz yani. bir, iki, üç, dört. Buraya takıyoruz. Sonra bunu devam ettiriyoruz komple. Reis ileri sardığı için şu anda bitirdi bile. Şimdi aynısını biz de yapacağız. Şimdi abimize yetiştik. Anlatıyor işte. Teli içeri atın. Üçer tane atlayıp takın falan filan. Kolay. Reis diyor ki swap deliğine yanındaki tel var. Yani nasıl diyeyim? Bu teli uzaklaştıracak şekilde göbeğe çevirin diyor. Mesela bizim uzaklaştırmak için sola doğru çevirmemiz gerekiyor. Böyle. Böyle çeviriyoruz. Ondan sonra ne diyor? Bakalım ne yapıyor? Öbür tarafa geçiyoruz. Şimdi öbür tarafa geçtik. İlk başladığımız telin swap deliği burada. Swap. Tam karşısındaki ilk attığımız telin tam karşısındaki delikten içeriye yine dıştan içeri bir tane tel atıyoruz. Ondan sonra ördüğümüz yönde tekrar yani sağa doğru devam ediyoruz. Bu sefer her telin bir yanındakine takacağız. Teli alıyoruz. Dışarıdan içeri atıyoruz. Ondan sonra bir delik sağına başını takıyoruz. Evet, şimdi sekiz tane sağ taraftan sekiz tane sol taraftan ördük. Delikten uzaklaşacak şekilde. Evet arkadaşlar, kameramızın yeri dolduğu için durmak zorunda kaldık. Şimdi iki taraftan da ördük. Bunların önemli olan kısmı çapraz olmaması gerekiyor bu tellerin. Hani karşılıklı ördüğümüz tellerin çapraz, nasıl diyeyim size, hani buradan çıkıp bunun üstünden geçmemesi lazım arkadakinin. Böyle paralel olmaları, olmaları lazım. Şimdi, şimdi hep dışarıdan içeri attık ya telleri. Bu sefer içeriden dışarı atacağız. Hangisinden başladığınızın önemi yok ama şöyle mesela buradan atalım bir tane tel. İçeriden dışarı teli attıktan sonra birinin üstünden birinin altından geçeceğiz. Ve hep sağa doğru ördük. Şimdi sola doğru, tam zıttı yönde. Üst, alt, sonra ilk deliğe giriyoruz. Tel başımızı takıyoruz. Taktik bu. Bir üstten bir alttan deliğe, bir üstten bir alttan deliğe, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben bunu yapıyorum. Geliyorum. Evet, şu anda çember bir şeye benzemeye başladı. Şimdi aynısını öbür tarafa yapacağız. Kalan delikleri içeriden teli atıp, normalde dört cam çemberini örerken izlediğim videoda mesela şey diyordu. İki üstten bir alttan. Burada teller kısa olduğu için, çok yakın olduğu için mesela bunu üstten geçtiğini saymıyor ama yine aynı. İki üst bir alt.
Burada mesela bakıyorsun. Şunun üstünden geçmiş bu telin. Bu telin üstünden geçmiş. Bunun altından geçmiş. Aynı şekil ama burada da işte bir üst bir alt diye söylüyor videoda. Devam edeceğiz. İçeriden teller iki üst bir alt. Zaten hepsinin nasıl diyeyim bir tane gidebileceği delik kaldı. O delikleri de ördükten sonra geleceğim. Başlıyorum şimdi. Bu arada videoda da söyledi, benim de aklıma geldi şimdi. Göstereyim hatta. Şimdi mesela bir tel attık ya. Son kısımlara gelince iyice bu telleri deliğe götürmek zorlaşıyor. Çünkü ee, şimdi bunun üstünden bunun üstünden geçtik. Bunun altından geçeceğiz ya. Alttan geçmek için bunu bükmemiz gerekiyor. Çünkü çembere çarpıyor öbür türlü. Bükerken de herkes böyle korkuyor bu telleri bükmekten ama nasıl diyeyim? Bunları zaten sonunda gereceğimiz için yamuk olup olmamasının pek bir önemi yok. Ama kırmadan ya da çok fazla yamultmadan bükmek istiyorsanız avucunuzun içinde tutup böyle parmağınızla bükebilirsiniz şu şekil. Hani destekleyerek. Ama ben o kadar uğraşmıyorum.
Manuel
Direkt geliyorum. Üst üst alt. Ben geçiriyorum. Sonra şu deliğe. Yanlış oldu lan. Yo, doğru oldu. Böyle getiriyoruz. Sonra tel başını
Yok.
takıyoruz. Şimdi bunu bitirip geliyorum yine. Şimdi arkadaşlar jant örmemiz bitti.
Ali ne işin?
Evet arkadaşlar, şimdi jant örmemiz bitti. Ama bunu bu şekilde süremeyiz. Öncelikle akordunun falan yapılması lazım. Önce en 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 önce tellerin sıkı olması lazım. Yoksa teller yamulur, patlar.
Demolition muydu lan?
Bu telleri hepsini eş şekilde sıkıyoruz. Ben önce şey yapıyorum böyle. Bilmiyorum görünüyor mu? Tellerin dişlerinden iki üç tane kalacak şekilde hepsini sıkıyorum önce. Hatta yo. Evet evet öyle yapacağım. <laughs> iki üç diş kalacak şekilde sıkıyorum. Peki neden bunu yapıyorum? Ne yapmamın nedeni arkadaşlar, bütün her tarafın eşit şekilde sıkılması. Yoksa çemberimiz sağa sola yalpalayabilir ya da yamuk olabilir. Şimdi bunların hepsini sıkıyoruz böyle. Bu arada sormak istediğiniz soru varsa jant örme konusuyla aşağı yazabilirsiniz. Araştırıp dönerim size.
Ben de bu videoyu kullandım. Daha önce de dört jump çemberi örmüştüm. Bir farkı yok, aynı. Sadece otuz iki tane tel değil, değil de otuz altı tane tel kullanıyorsunuz. Yoksa hiçbir farkı yok. Yine aynı mantık. Yani buna bakarak otuz iki delik dört jump çemberi de örebilirsiniz. Şimdi ben bunu bitirip geri geliyorum. Evet arkadaşlar, jant örmemiz bitti. Dediğim gibi şöyle ışığa geçeyim. Öncelikle bu telleri hepsini eşit şekilde tornavidayla sıktım. Ondan sonra akor anahtarıyla hepsini ikişer tur döndüm böyle. Şimdi teller sıkı bayağı. Bu biraz stres gördükten sonra yine büyük ihtimalle gevşeyecek, kontrol edeceğim. Bu kadar. Jant örme videosu bu kadar. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa bir iki tane ya da kaç tane ise aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunu birleştirip bisikletime takacağım. Bu kadar. Bakalım dönüyor mu tekerlek? Dönüyor.
Aa, adamın adı bak.
Biraz akordu bozuk olmuş. Akord yapmadan da biraz bahsedeyim. Eğer jantınız size atıyorum bu tarafa yakınsa karşısındaki telleri sıkıyorsunuz ya da gevşetiyorsunuz.
Şu adamı bir inceleyeceğim.
Eğer jantınız öbür tarafa yakınsa da bu taraftakileri sıkıyorsunuz ya da gevşetiyorsunuz. O şekilde akord yapılıyor. Ben bunu akordu sonra yapacağım. Şu an gayet iyi. Bundan çok daha kötü tekerlekler gördüm. Kendinize iyi bakın. Abone olun, beğenin, like atın. Bu kadar.
Çok istekli.